Hepinize selamlar. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bütün şu kanallar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite'de yeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Factory inişimizi gerçekleştirelim arkadaşlar. Arkadaşlar oyun Arkadaşlar oyun şey oldu. İnternet gitti arkadaşlar. Onun için bizi buraya atmış. Atladığımız için arkadaşlar. Bakın. Denizdeyiz şu an. Denizden çıkmamız. Şuradan, şuradan çıkabiliriz. Anda Factory vermişti. Ben Factory atlayacaktım ama ya. İnternetten gittik arkadaşlar. Anlamadım. Arkadaşlar bu video için on beş like atın. on beş like geçsin. Bu seri gelecektir arkadaşlar. Yenisi burası olsun diyorsunuz on beş like üzeri atın arkadaşlar. Ondan daha sonra seri hile nasıl açılır? on istiyorsanız arkadaşlar on da yirmi like'a gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar faktör adamlar challenge yapıyor bize. İnternetimiz gittiği için böyle izliyoruz. İnternet gelmiş. Bakayım. Tamam gelmiş internet arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Kardeşlerim. Bu bizim kanalımızı da aynen gören kardeşler. Bir abone olup bir like atmasın. Bir de bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Ücretsiz abone olmayı, ücretsiz bildirim açmayı, ücretsiz de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ücretsiz hepsi. Faktöre gidebilir miyiz ya? Faktörde bir adam varsa bizi derleştirebilir. Kardeşim. Bizi drop oraya attı. Hemen faktöre geldim. Faktörde çalışma yok mu? Hmm, karşıda adamları. Katladım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Oğlum bak. Hemen at var önde. Ayağınızı denk alın ha. Ayağınızı denk alın kardeşim. Tamam adam var. Tamam kask. Yeleğimiz yok. Çantamız yok. O kadar arkadaşlar. En yukarıda adam var. Tam gördüm adamı. Oo, tamam ben diyeyim de. Gel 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 gel. Gel kardeşim. Kardeşim. Kardeşim ama bak. Sen çok ayıp ettin bize. Gel. Gel gel. Gel. Lan mermi kalmadı. Tamam bitti. Bu kadar arkadaşlar ya. Tam varmış yerim topu bize atmıyor. Böyle bir top yok. Karşıdan dört yüz on altı bile var. Tamam gördüm. Ölüm ölüm ölüm. Hiç sıkıntı hiç sıkıntı hiç sıkıntı yok sıkıntı yok. Kilimi çaldı, kilimi çalacaktı. Top. Kilimi çaldırttırmam.
Yelek bulduk. Bizim adam yok. Bir var ama mermisi yok. Oo, kar doksan sekiz mermisi yok. Öyle bir şey olamaz. Kardeşim bir kit bit yok mu ya? Kardeşim bir kit ver bari. M on altı yakını dereşik deşer arkadaşlar. Unutmayın sakın ha. Silahınız yoksa bile ben M dört A bir aldım. Çok kolay bir şekilde. Adam uğraşı yapalım arkadaşlar. Yalnız ben buradan nasıl ineceğim? O kaykayla iner. Kaykayımız mı var? Tamam, kaykayla ben inerim. Bak kaykayla kolay bir şekilde ineyim arkadaşlar. Tam bittik. Bas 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 bas, çabuk bas, çabuk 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 çabuk. Dürbün yok. Ama üç x almış, tamam, süper süper süper. Bak şimdi. Silah çıkmazsa. Oo, S on ikili kardeşimiz ayıp etmiş. Sen tamam. Bir. Bendeki yirmi altıyı görmedin. M altıyı görmeden önce konuşacaktın. Sen gerçekten ayıp ettin. Beni gördü. Kesinlikle üstüme rastlayacak. Rastlasın. Tam skalle süper süper. M on altıyı bıraktım arkadaşlar. Tam şimdi olacak. Uzatmış şarjımız da var mı? Yokmuş. Bu kötü oldu, tamam. Daha yeni geldi. Kardeşim. İki kit süper. Ağaçtan dolayı görmedim. Bak bot ya. Uuu, uuu, tamam tamam duvar. Göster. Göster. Bir kafa daha alsam bitecek onun işi. Bot bir sal ya. Neredesin bot? Sen bittin. Sen bittin. Tam bitti. Lan bot bir sal. Tam uzak mesafede değil arkadaşlar. Unutmayın. O da bir tane botumuz.
Tamam arkadaşlar, bu faktörü temiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde devam edelim serimize derken adamlar lootuna bakmadan geçilmez. Yok mu fişek vermen? dört yüz on altı verdi. üç x de verdi. S on iki almayacağım arkadaşlar. Hangi bot S on iki alır ki? Ya. Benim takım arkadaşlar hariç arkadaşlar. Şu kitim falan basacağım arkadaşlar. Bu arada ben kitim ay R N G'ye başlarken size bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok değil, ücretsiz arkadaşlar. Çok ücretsiz. Hızlı bir şekilde şu canımı basıp direkt başlayacağım. Adam bulursam. El bizim olabilir arkadaşlar. Thompson var elimizde. Direkt alana gireceğim. O tam tam. Adam var. Hangi top buraya düşmüş? Geçti. Bayağı yedi araba. Şurada da biri var. Onun arabamı ezmek yok mu? Ha geldi. Güle güle. Patladın sen. Peki dur. Şurada var. Sen bittin oğlum. Sen de hayatın nereye kadar kaçacaksın? Kardeşim. Bak yanımda duruyor. Bot mu? Beşinci kimse arkadaşlar. Şurada bir adam var. Hiç riske girmeyeceğim. M K çıkarsa direkt M K alacağım. Arkamda adam yok sonuçta. O A V M. Severiz. Nereden? Tamam, tepeden. Tepeden, tepeden tamam. Gördüm. Yok mu buna bir A V M atmamız derken daha avantajlı arkadaşlar. Tepeden ben her ihtimalle görüyor bak bak. Her ihtimalle görüyor.
Ya bak top şuraya yatarsan beni görebilir misin? Göremez. Tam beni göremez o top. Ben de onu A V M'yle rahat bir şekilde alamam. Çünkü karşıda adamlar var. O top beni hala buradan görebilir. Biz A V M'mizi aldık arkadaşlar. Bir dakika dur. Sen bir dakika dur. Ulan kar doksan sekiz deneme işte. Şansını zorlama. Tamam gördüm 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 gördüm. Tamam bak bak. Bak bak topa bak. Uy hile. Hile bu. Hile bu top. Arkamızda da adamlar var lan. Burada nasıl kaçabiliriz? Sis de kaçabiliriz anca arkadaşlar. Sis bombasını şuraya atarsam. Bir de yanıma atarsam. Yoksa başka şekilde kaçmamız yok arkadaşlar. Her türlü atıyor top. Tamam. Kar doksan sekiz deneyim mi? Anlaşalım bak. Abi deneme ha. Şurada adamlar var arkadaşlar. Şurada bot var bir tane. Kardeşim bir yakına gel ya. Şuna bir arabaya patlatacağım. Aa şey geçti. Ya bak ya. Bug'a girmiş adam. Tamam tamam tamam. Her tarafta adam sıktı. Oradan da kar doksan sekiz deniyor biri. O beni buradan vuramaz. Diğer top da gelsin. Aa geliyor. Gel top. Senin o kadar savaşmayı tercih ederim ben. Bence. Top geber artık. Canım basacağım arkadaşlar. Yoksa bu toplar beni alacak. Şuradan soldan kaçabilirim bence. Canım basayım bir. Ya alanı yok. Alanı yok bak kanka. Alanı yok.
Tamam, kit bulduk. Süper. Kitin basıp direkt kaçacağım arkadaşlar. Başka bir seçenek yok. Adam orada bug'a girmiş. Ben o bug'ı çözeceğim. Buradan bana atamazsın. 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 Ben de soldan çıkmaya çalışacağım. Atamazsın. Tamam bak gel. Adam adam anlaşalım. Alan çok vuruyor. Evet. Bana sıkıyor top. Ben arkadakine foto. Hep şey diyeyim arkadaşlar. Bana kar doksan sekiz nerede yani nerede? Ona bir A V M atacağım da. Tam daha yukarıdaymış. Lan kendimizi gösterdik. Ha burada. O Thompson'la biteceğim ya. Ha, öldük öldük öldük. Tamam. Ölmedik. Diğer adam neredeyse bizi bitirecek. Bitirmedi. Süper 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 süper. İyi ki ben öldürmedi arkadaşlar. Şu bot ölecektik yoksa. Aşağı düşersek ne olacak? Tamam, sana bir bombam var. Botsan bile gerçeksen bile bomba var. O adam oyundan düştü. Maç bizim arkadaşlar. Bu video için on beş like atın arkadaşlar. on beş like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Şu bakın şimdi bir taktik var. Bunu atacağım buraya. Bunu da atacağım buraya. Kalkaya basacağım. Uçacağım. Hadi. Öleceğim. Allahu Ekber. Dıkş. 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 Arkadaşlar maç bizim. Arkadaşlar kaç artı yediğimi göstereceğim size hemen. Hızlı bir şekilde. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu durdurup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.